Herkese merhaba. Uzun bir aradan sonra tekrardan bir aradayız. Yani çok da bir arada değiliz de. Neyse ben böyle koltuk önünde yere oturulan, çay kahve alınan sohbet videolarını çok seviyorum. Böyle bir video çekesim geldi. Çünkü bir süredir yoksa video çekemeyeceğim. Yani bir süredir olan okuma rutinime bakarsak. O yüzden de böyle bir sohbet videosu, Eylül ayında okuyamadıklarım, izlediğim diziler üzerine ve kanal üzerine birazcık sohbet edelim istedim. Hem de ben de bir içimi dökmüş olayım diye düşünerekten. Yani sabahtan beri açı ayarlamaya çalışıyorum, açı deniyorum. Ben dediğim gibi işte koltuk önü sohbet gibi bir şey olsun istedim ama benim telefonum, ben iPhone 8'e çekim yaptığım için <laughs> yani iPhone 17'nin çıktığını düşünürsek hani geniş açı alamadığı için çok böyle koltuk önü yer sohbeti gibi olmadı. Geniş açıyı ayarlayamadığım için. Öyle bir seçeneğim olmadığı için. Bu şekilde olacak şimdilik açımız. Yani bunu bulabildim, uydurabildim. Neyse. Eylül ayına başlayıp okuyamadığım iki kitap neydi? İlk olarak ben Eylül ayında istedim ki ilk haftasında Ali Hazelwood maratonu gibi bir şey çekeyim. Dediğim gibi ben önceki videolarda da demiştim, artık kanalda yazar temalı ya da yayın evi temalı maratonlar çekerek böyle birkaç kitap yorumladığım maraton videoları gibi bir şey çekmek istiyorum kanalda seçenek olması açısından. O yüzden de ilk belirlediğim yazar da Ali Hazelwood'tu. Hem bu Aşk Hipotezi'nin filmi gelecek ya, film gelmeden önce kitabı da okumuş olayım istediğim için onu belirlemiştim. Tam da böyle romantik kitap okuma havasında olduğum için. Bu videonun girişini de çektim. O video eğer gelirse giriş çok önceden Eylül ayının başında çekildi. O girişi kullanırsam çektiğim kısmı. Onu bir belirteyim. O yüzden Ali Hazelwood maratonunda da söylüyorum zaten o videoda da Aşk Teorik Olarak başladım ilk olarak. Böyle Aşk Teorik Olarak Beyindeki Aşk ve Aşk Hipotezini okuyacaktım. En son belki video kısa olursa, vakit kalırsa Şahmat'ı da okuyacaktım. Ama ben bu kitabın böyle 50 sayfasını falan okudum. Sonra kaldım. Kitap kötü değildi bu arada. Kitap güzel, sevdim de ben bunu. Arada böyle fizikle alakalı olan araya giren kısımlarda biraz sıkılmış olabilirim ama zaten Ali Hazelwood'da alışkınsanız sizi çok baymaz. Yani çok bayacak şekilde çok gözünüze sokmuyor. Aralarda böyle alttan alttan fizikle alakalı bilgiler de veriyordu. O kısımdan sıkılıp da bırakmadım kitabı. Kitabı da bırakmadım aslında. Kitabı hala okuyasım var da. Yani reading slump'tayım da diyemiyorum tam olarak. Sadece bu ara kafam çok dolu. Yani kafamda sürekli bir muhasebe içerisindeyim. Ekonomik muhasebe, akademik muhasebe, bir şeyi planlamasının muhasebesi. Sürekli bir şeyleri planlamaya çalıştığım için kafam çok dolu. Bir de böyle sürekli yapılacak bir şeyler varmış gibi geliyor veya yapılacak bir şey varsa kafam ona takıntılı oluyor. Öyle olunca da ben bir şeye odaklanıp okuyamadım. Eylül ayı o yüzden boş geçti ki benim bu saatten sonra Eylül ayı dahil boş geçirme hakkım yoktu. Okuma hedefine, Goodreads'teki okuma hedefine ulaşmam için benim geriye kalan Eylül, Ekim, Kasım, Aralık'ta neredeyse ayda 5 kitap bitirmem gerekiyordu.
Çünkü şu anda kaçıncı kitaptayım ben? 25 kitaplık bir okuma hedefi koymuştum. Ben Goodreads hedeflerimi küçük tutuyorum. 20-25'te tutuyorum. Yılın ilk yarısında ulaşabilmek için ama bu yıl bitirebilecek miyim 25 kitabı, o bile şüpheli şu anda. Yani yılın son 3 ayında çok büyük bir şey yapmam lazım, hız almam lazım. Ne kadar olur bilmiyorum. İlk kitabımız bu şekildeydi. Kitabı hala da bıraktım demiyorum. Bu kitabı okumak istiyorum. Ama yani bir süre 50 sayfada kaldım. Ben bu kitabı Eylül ayı içerisinde bitiremedim. Sonra birazcık bir pazar günü dedim ki yani belki de bu romantik kitap okuma havamda değilimdir. Hazır hani Araf Kuang'in de Katabasis'inin ön siparişi açılmıştı. Dedim ki hani senenin başındaki alışveriş videolarını izleyenler varsa onlar hatırlarlar. Babil'i almıştım ben Araf Kuang'e girmek için, hani giriş olarak denemek için yazarı. Babil'i okuyamadım. Başlamadım da yani hiç başlayamadım. O aldım. Şubat ayında okuma listeme koydum. Mart ayında okuma listeme koydum. Olmadı. Sonrasında da Sarı Yüz çıktı yazın başında. Sarı Yüz'ü de aynı şekilde aldım. Zaten son o malum izleme patlaması yaşayan ben bir Prime bağımlısıyım videomda. Görüyorsunuz orada vardı, Sarı Yüz'ü almıştım. Dedim ki hani bari onu okuyayım. Çünkü hani Katabasis az buz bir para değildi. Alacak mıyım almayacak mıyım karar vermiş olurum. O yüzden Sarı Yüz'e başladım. Bunu da 50 sayfasını okudum. Bu ara 50 sayfa sihirli bir sayı oldu. Ben zaten bir kitaba başladığımda benim ilk hedefim 50. sayfaya ulaşmaktır. 50. sayfaya ulaşana kadar kitabı elimden bırakmamaya çalışırım. Çünkü yani dünyaya alışabilmem, karakterleri tanımam için 50 sayfanın kritik olduğunu düşünüyorum. 10 sayfa okursam çünkü o kitaba asla geri dönmem. Kendimi biliyorum artık, onu öğrendiğim için kendimle alakalı mutlaka 50 sayfayı devirmeye çalışıyorum. Bu kitapta da ilk 50 sayfayı devirdim. Kitabı da beğendim. Yazarın yazım dilini de beğendim. Katabasis almaya karşı olumlu bir noktaya gittim. Fakat hani pazar günü başladım, 50 sayfa okudum. Sonra bu kitapta kaldı. Çünkü dediğim gibi aynı şekilde kafam çok doldu yani kendimi veremiyorum. Öyle bir sıkıntımız oldu Eylül ayı içerisinde. O yüzden bir şey okuyamadım. Eylül ayında da bu iki kitaba başlayıp kaldım. Ama bu kitapları okuyacağım ve bitireceğim en kısa sürede. Yani kitaplar kötü değil. Okumayacağım diye kenara da koymadım. İki kitap da sürekli başucumda, yatağın kenarında duruyor. Bir yere gidecekken çantamın içerisine koyuyorum ikisinden birini mutlaka. Ama dediğim gibi dolu olduğu için kafamın içi okuyamıyorum, odaklanamıyorum. Öyle bir problemin içerisindeyim. Hani kitapların içerisinde hani bir sayfa iki sayfa okurken kitapların içerisinde de keyif alıyorum okurken. Hani şey de değilim. Okurken hani bırakayım gibi bir şey de olmuyor. Elim gitmiyor sadece kitaba. Onun dışında Eylül ayı içerisinde başka ne yaptım? Bir şeyler okuyamayınca bir şeyler izleyeyim dedim. Prens'in 3. sezonunu izlememiştim ben. Onu tamamladım. 3. sezonu izledim. Bence fena değildi. Ya fena değildi dediğim şöyle. Son 2-3 bölümü olaylar çok sıkışmıştı.
Aradaki bir iki bölüm böyle çok şey oldu bence. Geçiş bölümü gibi oldu. Son bölümlerde de çok fazla olay olunca bir şey olduk. Hani koştur koştur olmuş gibi oldu her şey. Nereden nereye geldik bir muallakta geçti 8 bölüm. Ama eğlenceli miydi? Eğlenceliydi, komikti. Ben gene eğlendim 3. sezonda da. Zaten ilk sezonu da seviyordum. İlk sezon hala daha bence ayrı bir yeri var. Onun dışında bir de onu bitirdikten sonra da Var Bunların 3. sezonu gelmeye başladığı için Var Bunların 3. sezonuna geçtim. Var Bunlar izlemiyorsanız izleyin. Var Bunların 3. sezonunun ilk 5 bölümünde zaten ben inanılmaz eğlendim. Birazcık daha böyle gibi gibi değil Var Bunlar. Benziyor aslında bence tarz olarak. Ama Var Bunlar'da daha durum komedisi, hani gibi birazcık daha absürt bir komediye yakın diyebiliriz bence. Ama Var Bunlar daha durum komedisi ağırlıkta. Bir de bölüm süresinin kısalığı var. Hani 22 dakika olduğu için genel ortalama bölümler. Hani çok çabuk izleyip bitiriyorsunuz ve eğleniyorsunuz da bölüm içerisinde. Hani gibi de daha çok bölümler, hani ilk sezon böyleydi de sonraki sezonlarda biraz uzattılar bölüm sürelerini. Gibi ile kıyasladığımda neden Gibi ile kıyaslamaya başladığımı unuttum bir anda cümleyi de neden Gibi ile başladım. Bir şey söyleyecektim Gibi ile Var Bunlar arasında. Ha, Gibi gibi şey hani bağlantısız bölümler gibi duruyor. Hani neresinden izlerseniz izleyin gibi duruyor ama bölümler bağlantılı gibi. O yüzden sırayla izlerseniz daha çok keyif alırsınız. Ben bazen böyle komedi dizilerini ortasından girip izlemeyi de seviyorum. Böyle bağlantısız gibi duranları ama Gibi'yi öyle izlemiştim mesela. Hani ikinci sezonundan başlayıp terse giderek izlemiştim. Ama onu önermem çünkü bazı hani 3-5 bölüm önceki veya geçen sezonki bazı karakterlere atıf oluyor veya karakterin bir huyuna atıf oluyor. Onu bilebilmeniz için sırayla izlemeniz daha keyif verici olur. Anti-stres çayı molası. Onun dışında da bir şey yapmadım yani. Tek başarıyla tamamlayabildiğim şey Prens 3. sezon ve Var Bunlar 3. sezon oldu. Bunların içinde de gerçekten Var Bunları bir tık daha fazla öneririm Prens'e göre. Prens'e de zaten ben geç kaldım. Büyük ihtimalle ülkede izlemeyen 5 kişiden biriydim. Onu da izlemiş oldum 3. sezonu. 4. sezonda bir süre gelmez büyük ihtimalle platformda çünkü anlaşmazlıklar oldu bu gala muhabbetine, set işçilerinin çağrılmamasından dolayı. Yani Giray Altınok'un verdiği veya Kerem Özdoğan'ın verdiği röportajlara da bakarsak bence onlar bir süre bölüm gelmeyecek, bir platform arayışı olacak ya da tekrardan bir ortak noktada buluşmak için bekleyecekler. O yüzden daha böyle karşılaşmalar var bunlar ve yeni projelere ağırlık vereceklermiş gibi hissettim ben izleyici olarak. Evet, kitap videosu olarak başladık. Sohbet videosu gibi de olacak dediğim için diziden devam ediyorum. Hani bir şey de konuşayım, yorumlayayım diye. Kanalın konsepti de zaten izlediklerim, okuduklarım, hayata dair her şey üzerine düşündüm ben bu kanalı. Birazcık da kanal üzerine sohbete dönelim. Şimdi kanalla alakalı bazen bana bir motivasyon geliyor ve böyle bir sürü fikir kafamda uçuşuyor ve bir şeyler yapasım geliyor. Bir şey çekerken daha motive oluyorum. Bir süredir kanala normal böyle video gelmemesi sebeplerinden biri de benim kanala dair de çok motivasyonumun olmaması. Hani evet ben işte şeyde çok motive oldum bir anda.
Bir abone patlaması gelince, 100'ü geçince ben çok mutlu oldum. Çünkü çok uzun zamandır 3 haneli sayılara ulaşmak istiyordum ve bir anda olunca bu, hani bir Prime videosuyla oldu. Nasıl oldu anlamadım da. Çünkü hani daha önceden de attığım alışveriş videoları oluyordu ama nedense o video daha çok izlendi ve patladı. Benim kanala karşı şeyim arttı, motivasyonum arttı. Tam da hani şeye de denk geldi o. Camellia Cast'in başladı. Bu arada yeni gelenler veya bu videoda ilk kez beni izleyenler varsa ben aynı zamanda podcast de yapıyorum. Okuduğum kitaplar üzerine veya kitapla alakalı içerik üreticiliğine dair, kafama takılan şeylerle alakalı ya da hayata dair bazı şeylerle, konular üzerine konuştuğum bir podcast'im de var. Buraya da atıyorum Camellia Cast bölümlerini. Hani hazırda böyle Camellia Cast'in yeni başladığı döneme denk gelince kanalın çok büyüdüğü dönem ben Camellia Cast'te çok izlenir ve dinlenir diyerek düşündüm. Çünkü Camellia Cast benim çok özenerek, çok isteyerek başladığım bir projeydi. Ama Camellia Cast'in izlenmeleri kanalın diğer videolarına göre çok düşük kalıyor. O da beni birazcık üzdü. Ben insanlar ilgi gösterir diye düşündüm. Bu arada Camellia Cast'le alakalı da güzel geri dönüşler alıyorum ben. Gerçekten hani beğenen, çok güzel dinledik, güzel bir podcast diyen insanlar da var mesaj atan. Teşekkür ederim. Ama hani beklentimin altında bir ilgi gördüğü için, hani izlenmeleri daha düşük olduğu için bu beni birazcık üzdü. Motivasyonum ona birazcık düştü. Bir de şeydi, hani kanalın büyümesi de bir anda durdu. Sonra bir iki tane abone çıktı, geri geldi, geri çıktı gibi bir nokta oldu. Yani mehter takımı gibi ilerlemeye başladık bir anda. 3 kişi geliyor, 2 kişi gidiyor gibi bir nokta oldu bir anda. Öyle olunca da sinirlerim biraz benim bozuldu. Çünkü 2024'ün Mayıs ayında açtım ben kanalı. O zamandan beri çabalıyorum. Kötü bir içeriğimin olduğunu da düşünmüyorum. Teknik açıdan evet, işte ışığım, sesim kötü olduğu noktalar var. Bir ara telefonun sesi çok bozuk oldu ve ben mikrofon almayı sürekli ertelediğim için çoğu videonun da ses çok kötü aradaki bazı videolarda ama artık mikrofonla beraber onu da çözdük. Işıkla alakalı elimden geleni yapıyorum ama görüntü kamera birazcık da işte iPhone 8'e çekim yaptığım için ona da yapacak bir şeyim yok yani. Arada kamera fiyatlarına bakıyorum ama yüksek. O yüzden de bir süre daha böyle gidecek. Hani o açıdan, teknik açıdan çok kusursuz olmadığının farkındayım ama içerik açısından iyi bir içeriğimin olduğunu düşünüyorum. Birazcık ama kafamdaki videoları çeksem daha fazla abone gelebilirdi. Benim kanalı ilk açarken aklımda olan videolar vardı. İşte mitolojik retelling kitapları üzerine konuştuğumuz, kurgu dışı mitolojik okunabilecek giriş açısından, mitolojiye giriş açısından kurgu dışı okunabilecek eserler ve feminist mitolojik retellingler veya diğer mitolojik retellingler hakkında konuşabileceğimiz bir video düşünüyordum. Agatha Christie okuma sırası ve Agatha Christie'den okuduğum kitaplar üzerine konuşabileceğim bir video düşünüyordum. Arada böyle işte yayın evi ve yazar konseptli maraton videoları düşünüyordum. Ama bunların çoğunu yapmadığım için kanalın büyümemesini de bu açıdan anlıyorum. Çünkü çok fazla yeni kitap tanıtmıyorum öyle olunca. Birazcık alışveriş videosu ağırlıklı oldu veya garip ay okuduklarım ağırlıklı oldu. Ay okuduklarım da çok ilgi görmüyor zaten.
Öyle olunca sadece alışveriş videolarım ilgi gördü ve alışveriş ağırlıklı bir kanalmış gibi hissettim kendimi. O yüzden birazcık motivasyonum düştü ama onun dışında hani genel olarak alışveriş videolarımda bile içeriğimin iyi olduğunu düşünüyordum ay okuduklarımla beraber. Birazcık onu hani 2024 Mayıs ayından beri kanal burada olduğumu düşünürsek hani tamam çok düzenli içerik yüklemedim ama kanalın şu anda olması gereken noktanın biraz daha ilerisi olması gerektiğini düşünüyordum. Ben en azından hani çok büyük hedeflerim yok kanalla alakalı. 100.000 abone falan beklemiyorum bu kanala da. Şu anda en azından bir 500'lerde olmayı isterdim. 500 abonede veya 1000'e yaklaşmak isterdim. Onun çok uzağında olduğumuzu fark edince birazcık düştüm motivasyon olarak. Sonra dedim ki ben kanalı doğru düzgün tanıtmıyorum. Instagram büyümüyor. Instagram'a zaten hani yakalayamadım ben Instagram'daki yeni jenerasyonu. Onu fark ettim. O yüzden Instagram'da çabalamaktansa ne kadar önyargılı olsam da artık TikTok'a girmem gerektiğini düşündüm. Çünkü Instagram'a kendimi de atamıyorum ben. Hani normal Reels olarak, konuşma olarak ve bağ kuramıyorum izleyiciyle. Hani bunun da farkındayım. Instagram'a kendimi atamamamın sebebi de benim çevremin ve jenerasyonumun çok fazla Instagram tüketmesi. Ama TikTok'ta o kadar fazla benim çevremden insan yok. O yüzden TikTok hesabı açınca TikTok'a daha çok kendimi atabildim. O da bir zaman aldı. TikTok'u ben Haziran ayında açtım. Ama son neredeyse herhalde Ağustos ayından beri orada birazcık daha aktifim ve oraya her gün bir ya da iki video atmaya çalışıyorum. Mesela bu video kapatınca hemen TikTok'a bir video çekip atacağım. TikTok'a ağırlık verdim. TikTok'a ağırlık verince birazcık YouTube ve Instagram, özellikle Instagram çok geriye düştü de YouTube da geriye düşmüş gibi oldu. Sadece podcast ve TikTok ağırlıklı gibi gitmeye başladım. Bu arada arkadaşımla beraber yeni bir podcast'a başladık. Orta Sehpa diye. Orası da böyle hem izlediklerimizi iki yakın arkadaş olarak yorumladığımız hem de kız kıza böyle sohbet ettiğimiz, hayata dair konuştuğumuz bir podcast olacak. İlginiz varsa açıklama kısmına bırakırım link. Orta Sehpa Podcast'e de bakmanızı isterim. Ne diyordum? Orta Sehpa Podcast'e geçince unuttum ne dedim. Instagram ve TikTok'a ilgi gösterince burası da birazcık geriye düştü. Podcast'te ağırlık verince de. Ama artık böyle hani hem sohbet edeyim hem bazı şeyleri netleştirelim istediğim için böyle bir sohbet videosu çekelim istedim. Böyle Eylül ayında okuyamadıklarıma da değineyim. Çünkü aradaki aylarda da ben hani bir tek Ağustos ayı okuduklarımı attım bu yıl herhalde Şubat'tan sonra. Aradaki aylarda da çok bölük pörçük okuduğum için onları da bir toplayıp bir videoda yorumlayamamıştım. Onlara dair bir video gelse mi o konuda da kararsızım. Hani o aradaki okuduklarımla atsam mı artık Ağustos, Eylül'e geldik. Eylül bile geçti. Bilmiyorum. O konuda kararsızlığım devam ediyor. Onun dışında böyle hani Ağustos ayı okuduklarımdan beri de doğru düzgün video gelmediği için bir sohbet videosu olsun. Hem biraz konuşalım. Hem benim kafamda olan ama bir türlü karar veremediğim noktalar var. Ben mesela TikTok'ta daha rahatım. TikTok'ta çünkü yeni de başladığı için her şeyden bir şey atabiliyorum. Mizahi bir şey de atabiliyorum. İzlediğim diziler hakkında da bir şey atabiliyorum.
Onun dışında ne bileyim orada mesela Kore dizileri önerdiğim videom var. Mesela buraya da aynı şekilde Kore dizileri önerdiğim bir video koysam mı? Bilmiyorum, kararsız kalıyorum. Sanki böyle bir şey yaptığımda kanalın çok dışına çıkacakmışım gibi korkuyorum ama aslında bu kanal benim. Yani evet, siz izliyorsunuz, size göre de düşünmem lazım ama yani kendimin bir patronu yok. İstediğim her şeyi yapabilirim gibi. Ama yaparken de böyle bir çekiniyorum. İzler mi? Hani aboneler bunun için mi geldi? Adam şey der mi? Ben bu kıza abone oldum şu videoyu izlemek için ama kız şimdi ne çekiyor gibi olur mu diye de korkuyorum. Hani kitap içeriklerini bırakmayı düşünmüyorum. Benim gene kendi niş alanım olarak başladığım nokta kitaplardı. Kitaplar olarak da kalacak. O benim en sevdiğim ilgi alanım çünkü. Ama onun dışında da bir şeyler üretmek istiyorum, eklemek istiyorum. İşte Kore dizileri önerebilirim. İzlediğim diziler, filmler üzerine konuşabiliriz. Kitaptan uyarlama olan filmler üzerine konuşabiliriz. Hani öyle şeyler de çekesim var. Bir de şey çekesim var yani böyle hani kullandığım ürünler, işte Rosalı bir cildim var benim. Rosa'ya dair kullandığım cilt ürünleriyle alakalı şey çekmek istiyorum. Ben onları izlemeyi bu arada seviyorum. Project Pan, hani kullandıklarım, bitirdiklerim gibi bir şey de çekmek istiyorum. Olur mu? Böyle kafamda onlar soru işareti. Gelen aboneler ne istiyor? Yani gelen bir, şu anda kanalda 111 abone varız. Hadi birisi benim kişisel hesabım, onu düşüyorum 110 abone. Hani ne isteyerek geldi bu 110 kişi? Ne istiyor? Ne bekliyor? Tam olarak kafamda buna dair bir soru işareti de yok. Yani soru işareti de var. Bunun net bir cevabı yok kafamda. Öyle olunca da ne yapacağımı bilmiyorum. Ama birazcık böyle şey yapmak istiyorum bu sonbahar. Yani dediğim gibi kanalı açalı neredeyse 1,5 sene oldu. Geçen 2024'ün Mayıs'ında açmıştım. Bu sene artık hani 1,5 seneyi bitireceğiz. İkinci seneye artık birkaç ayımız kalmış olacak yılbaşında. Yılbaşına kadar kendime böyle bir hedef koymak istiyorum. Hani istediğim neyse çekeyim. Kore dizileri önerme videosu mu çekmek istiyorum, çekeyim. Mitolojik niteliklerle ilgili mi konuşmak istiyorum, konuşayım. Böyle çekebildiğim kadar video çekeyim. Kanal ne kadar büyüyecek bir göreyim. Podcast'a devam edeyim. Ve sonrasında hani yılbaşını tekrardan bir kafamda muhasebe yapıp devam edip etmeme konusunda bir karara varayım istiyorum. Ben böyle devam edip bu kanalın büyüdüğünü görmek istiyorum ve bunun birazcık da bir ek gelir bir işe dönüşmesini de istiyorum dürüst olmak gerekirse. Ama işte bu ilerleme küçük küçük olduğu için de nasıl yapacağımı, nasıl olacağını bilmiyorum. Arada böyle demoralize oluyorum. Arada tekrar motive oluyorum. Bu şekilde ilerliyor. Bu ara çok hani ruh halim inişli çıkışlı. Bir yandan hani TikTok yeni olduğu için TikTok'u büyütmek istiyorum. Çünkü TikTok gerçekten şu anda çok ön yargılıydım ben TikTok'a karşı ama çok daha yaygın yeni jenerasyon arasında. O yüzden oradan da bir kendime yol çizebilirmişim gibi geliyor. Oradan bir kitleyi de buraya çekebilirmişim gibi hissediyorum. Kendi kitap zevkimden dönerek değil bu arada. Hani benim kitap zevkimle uyuşan ve benim zevklerimle uyuşan belki insanları orada bulup daha çok insana ulaşabilirim YouTube kanalımı tanıtmak açısından. Öyle bir yoldayım bu ara.
Kafam onlarla çok yoğun. Umarım Ekim ayı içerisinde daha fazla şey okuyup Ekim ayı okuduklarım videosuyla Kasım ayında size daha iyi dönebilirim. Siz de bu arada bu videoyu izlediyseniz, buraya kadar <laughs> izlediyseniz özellikle, hani aşağıda yorumlarda bir bırakabilirseniz bir yorum, şu videoyu isteriz, bu videoyu isteriz, Kore dizileri videosu iyi fikir ya da kötü fikir, ilgimi çekmez ya da işte maraton videosu fikri iyi bir fikir, şunun üzerine de maraton çekebilirsin dediğiniz maraton fikirleriniz varsa ya konuşabiliriz. Ne beklediğinizi söyleyebilirsiniz. Camellia Cast ilginizi çekti mi ya da iyi ama şu yönlerinden dolayı ben dinleyemiyorum dediğiniz yönleri varsa bana ister yorumlarda belirtin, ister Instagram DM'i olur, diğer DM'ler olur. Bir hani TikTok'ta DM var mı bilmiyorum. Var galiba, evet. TikTok'ta yeni yeni keşfediyorum. Hani Instagram DM'i olur, başka bir kanal olur. <laughs> Hani YouTube ya da Instagram üzerinden bana bir geri dönüş yaparsanız çok mutlu olurum. Hani çok, çünkü gerçekten kanal yorum da almıyor. Hani her videoda neredeyse hani yorum bırakabilirsiniz, ulaşabilirsiniz diyorum ama çok az insan ulaşıyor. Geri dönüşte bulunursanız ben de ona göre hani sizin de ilginizi çeken bir şeye yönelmiş olurum. Hani yani sonuç olarak abonesiniz, ne beklediğinizi söylerseniz size göre de ortak bir noktada buluşarak size göre de bir içerik çıkarabilirim. Ortak noktada buluştuğumuz ki bu kanala abone olduğunuza göre belli bir zevk ortaklığı görmüşsünüz, abone olmuşsunuzdur. Hani yorumunu beklediğiniz bir kitap vardır. Onu yorumlamamı isteyebilirsiniz. Hani yorum olarak bırakmak istemiyorsanız bile Instagram'dan DM bırakabilirsiniz. DM'leri bazen görmüyorum. İstekler bildirim olarak düşmeyince benim de aklıma gelmiyor, öyle bir alışkanlığım olmadığı için isteklere girmek. Ama hani kontrol etmeye çalışırım bu saatten sonra. Öyle kanalı şu anda ilk defa izliyorsanız, abone olursanız, arkadaşlarınıza tanıtırsanız çok mutlu olurum. Özellikle podcast'i yayarsanız daha da mutlu olurum. Podcast'in yayılmasını birazcık istiyorum. Podcast'ime güveniyorum çünkü. Onun dışında da böyle ne diyeceğim diye kalıyorum kapanışa gelince, bir gevşedim ben antistres şeyini içince. Videoyu beğenirseniz, kanala abone değilseniz abone olursanız, aboneyseniz de kanalı tanıtırsanız, yayarsanız çok mutlu olurum. Cevaplarınızı, yorumlarınızı bekliyorum. Bu video böyle bir sohbet videosuydu. Siz neler okudunuz Eylül ayında? Sizin bu ara kafanız çok dolu mu? Nasıl gidiyor okuma halleriniz? Böyle arada sohbet videoları da çekebiliriz aslında. Çekebiliriz dediğim çekebilirim yani ben çekebilirim siz sevdiyseniz. Böyle bir videoydu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere diğer videolarda.